Yani bir ateş falan yaksan o sıcaklıkla bulacağız ama ateş falan da yakmamışsın. Yani sigara içiyorsun, ateş var yanında.
Yok, ateş yakmadım çünkü yasak. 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 Ötekine dağdan geldim.
Alo. Ha. Çoban sağ sağ yanımızda zaten.
Yalçın Bey merhaba.
Merhaba Yaşar Bey. Gezmedim. Hayvanları bulduktan sonra kayada bekledim. Sabahladım. Ondan sonra yola çıktım işte. Hayvanları aramaya yaykın güzergahı üzerinden da Akkayalı'nın dağlar dediği yere kadar. Aşağı yukarı kırk kilometre vardır. Yani aramam buraya gelmem kırk kilometre. Geldi gitti.
Sen nereden geldin buraya? Nasıl geçtin buraya? Dağdan, yayladan.
Yayladan geldim, orada dağcılar ne var dağcılar?
Buradan geri geliyor şimdi ya. E sen adam bize orada böyle gitti dedi.
Geri geliyor bu.
Sen buraya ne geldin?
Nasıl buraya? Ya şurada Akkaya'dan çıktık mı Yeşilova'ya giriş şeyi vardı.
Alparslan orada kim var? Tamam, birinden konuşmuşsun sen orada.
He?
Biriyle konuşmuşsun orada.
Birisinden konuş.
Tam akşam ezanından de daha hayvandaydım. Geç koyverdim. Ee, on buçuğa doğru geri dönerken hayvandan eksik olduğunu farkına vardım. Üç tanesini buldum direktmen. Geri kalanlarını on iki buçuğa doğru buldum. Ondan sonra kaya var bir tane mantar tipi. Onun tepede sabahladım.
Üşümedin peki?
Uyudum, hiç hissetmedim yani.